Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok şık bir modelin yapımını paylaşmak istiyorum. Modelimin yapımına geçmeden önce modelim çabuk ilerleyen basit bir model ama görüldüğü gibi çok hoş, çok ağır duran bir model. İki model arasında ben 4 zürafa, 4 zürafadan sonra 7 fil dişi ve yine 4 zürafa yaparak modelime geçiyorum. Fil dişilerimin üzerine iki kenarlarda ikişer tane boş bırakarak bu şekilde ortaya modelimin renginden 2 adet pırpır yaptım. Modelimin yapımına geçmek istiyorum. Öncelikle bir zürafayı boş bırakıyorum ve ikinci zürafaya geçiyorum. Burada geri geliyorum ve buraya 8 adet pırpır yapacağım. Pırpırlarımın boyutunu göstereyim. Pırpırlarım bu boyutta olacak ve 8 tane olacak. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. pırpırım. 8 adet pırpırımı tamamladım. Görüldüğü üzere ve hemen yandaki zürafamın içerisine ipimi indiriyorum. Ve buraya 4 adet zürafalarımı yapıyorum. Fil dişlerimi yapıyorum ve modelime böylece devam ediyorum. Burada ben ipimi kesiyorum ve diğer ipime geçiyorum. İlk etapta açık renk ipimi alıyorum. Açık renk ipimi ilk pırpırımın üzerine ekliyorum. Düğümümü attım ve buraya pırpırımın üzerine küçük bir zürafa yapacağım. Büyük oldu, bunu ayarlamam gerekiyor. Evet. Bu boylarda küçük bir zürafa olacak. Ve yine hemen yandaki pırpıra da bir zürafa yaparak geçiş yapıyorum. Yine bu pırpırın üzerine de bir adet zürafamı yapıyorum. Ve yandaki pırpırıma geçiyorum zürafa yaparak. Yine pırpırımın üzerine zürafamı yapıyorum.
Ve pırpırıma geçiyorum. Zürafamı yapıyorum. Pırpırımın üzerine şöyle kaldıralım pırpırımızı. Pırpırıma geçiyorum. Böylelikle zürafalarımı artırmış oluyorum. Ve yine pırpırıma zürafa yaparak geçiyorum. Yine ve yine pırpırıma zürafamı yapıyorum. Tepeye de bir zürafamı yapıyorum. Yana geçiyorum. Ve buraya da zürafamı yapıyorum. Evet. Şöyle biraz düzelteyim. İlk sırayı böylelikle tamamlamış oldum. Modelimi çeviriyorum. Üst sıraya geçeceğim. Üst sıraya geçerken burada yine kenara tepeye düğüm atmadan önce bir küçük zürafa yapıyorum ve üstte zürafa yaparak geçiyorum. Yine bu sırayı tüm zürafalarımın üzerine zürafa yaparak bu sırayı tamamlayacağım. Bir aradaki zürafaya, bir tepedeki zürafaya batıyorum. Bir aradakine batıyorum. Bir de tepedekine batıyorum. Bir araya, bir de tepeye batıyorum. Bir araya, bir tepeye batıyorum. Yine bir araya ve bir de tepeye batıyorum. Yine son kez araya ve bir de tepeye batarak zürafalarımı tamamladım. İkinci sırayı tamamlamış oldum. Şöyle göstereyim. Burada görüldüğü gibi 3 sıra gidiyorum. Bundan ben 2 sırayı tamamladım. Şimdi 3. sırama geçiyorum. 3. sıramda da yine aynı şekilde baş tarafa bir adet zürafamı yaparak şöyle zürafamı yapayım. Görüldüğü üzere bu şekilde zürafamı yaparak yine bu sırayı da zürafa olarak tamamlıyorum.
Ben zürafalarımı tamamlayayım. Üst kısma geçelim. Evet, ben bu kısmı tamamladım açık renk ipimi ve koyu renk ipime geçiyorum. Burada da yine koyu renk ipimi en baştaki zürafamın içerisine ekliyorum. Ekledim ve bu sırayı zürafa olarak devam ediyorum. Bu sırayı tamamen zürafa olarak sona kadar ilerleyeceğim. Koyu renkle tüm zürafalarımın üzerinden zürafa olarak gidiyorum. Aynı şekilde üst sırayı da bu şekilde devam edeceğim. Şöyle yapalım. Sona kadar geldim. Sona geldiğimde üste yine şöyle çeviriyorum. Bir adet zürafayla üste çıkıyorum. Evet. Kenara yine zürafamı yaptım. Ve yine bu sırayı da, ikinci sırayı da zürafa yaparak sona kadar devam edeceğim. Bu rengim de yine 3 sıra olacak. Yalnız en üst sırada fil dişi yapacağım. Bu ikinci sıram zürafada. İkinci sıramı tamamlamak üzereyim. Sona geldim. Evet. Sonuncu zürafamı da yaptım. Son zürafamı yaptıktan sonra burada zürafamın içerisine ipimi düğüm yapıyorum ve buraya bir küçük zürafa yapıyorum. Aynı zürafanın içerisine. Ve zürafamın içerisinden geri gelerek tepesine düğümümü atıyorum ve yandaki zürafaya ipimi indiriyorum. Bu şekilde. Hemen yana bir zürafa yapıyorum. Zürafamın içerisine düğümümü atıyorum ve yandaki zürafaya ipimi indiriyorum. Bu şekilde bir görüntü oluşacak. Yine zürafamı yaptım. İçine düğümümü attım ve ipimi yandaki zürafaya indirdim. Yine düğümümü atıyorum. Tepeye düğümümü attım ve yana zürafamın içerisine ipimi indirdim. Bir zürafa, tepeye bir düğüm ve yana indiriyorum. Bir zürafamı yaptım. Tepeye düğümümü atıyorum ve yana indirdim. Yine bir zürafamı yapıyorum. Tepeye düğümümü atıyorum ve sondaki zürafamın içerisine ipimi indirerek modelimin üst kısmını da tamamlamış oluyorum. Üst kısmı da tamamladıktan sonra en son şu ortada sarı ipimi alıyorum ve tohum olarak bu ortada boş bıraktığım zürafanın içerisine ipimi ekliyorum. Düğümümü attım. Modelimi şöyle yatırayım. Ve buraya 3 adet pırpır yapacağım. 1, 2 ve 3. pırpırım. 3 adet pırpırımı yaptım. İpimi kesiyorum. Şöyle bir düzelteyim. Ve böylelikle modelimi tamamlamış oldum. Şöyle yapayım. Evet. Görüldüğü üzere çabuk ilerliyor. Basit ama çok gösterişli, çok şık duran bir model. Evet, yapımı kolay. Ama dediğim gibi çok ağır duran bir model. Yapımı kolay olmasına rağmen yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.